Herkese merhabalar arkadaşlar, on üzerinden kaç serisinin üçüncüsünü çekmeye karar verdim. Önceki çektiğim iki tanesi inanılmaz beğenildi ve üçüncüsünü çekmeye karar verdim ben de. Şimdi dışarı çıkıyorum, malzemelerimi alacağım, eve geleceğim ve bomba tarifle tekrardan sizlerle karşı karşıyayım. Hadi dışarı çıkalım. Arkadaşlar şimdi şoka geldim. Çok merak ettiğim bir ürün vardı. Gerçekten çok merak ediyordum. Kış da geldi. Böyle yani soğuklar yavaş yavaş gelmeye başladı. Şimdi içeri giriyorum. Umarım o üründen kalmıştır. İçeri gireceğim, ürünümü alacağım, fiyat bilgisini vereceğim ve eve gidip artık tarifin yapılışına başlayacağım. Şimdi içeri giriyorum. Evet, dana işkembenin fiyatı arkadaşlar on buçuk T L. Üzerinde böyle yapılışı da tarifi de yazıyor. Buna bakarak yapacağım. on üzerinden serisi için çok güzel bence bir alternatif bu. Şimdi alışverişimi yaptım. Diğer malzemeleri alacağım. Daha sonra evime gideceğim. Tarifi paylaşacağım. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Buradaki malzemeler bölümüne baktım ve ona göre hazırlığımı yaptım. Ayrıca şurada pişirme önerisi var. Biz de buna göre pişireceğiz. Zaten bu önceden ne yapılmış, temizlenmiş, pişirilmiş ve dondurulmuş. Yani burada işimiz inanılmaz basit. Ben bunların yancılarını da yapacağım ve artık yapılışına başlayabiliriz. Başta bunun paketini bir açalım. Şöyle tutuyorum ve kenarından kenarından yırtıyorum. Şöyle bir göstereyim. Biraz inatçı çıktı. Şöyle tutuyorum ve hepsini açtım. Evet, çok güzel gözüküyorlar. Çok güzel de temizlenmiş. Yani bu zaten bu tarifi yapmanın en güzel yanı bunların böyle iyice temizlenip pişirilmesi. Ön pişirme işleminin uygulanması. Çünkü en büyük zamanı bu alıyor. Şimdi bunu pişirmeye geçebiliriz artık. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine ön pişirme işlemi uygulanmış işkembemi ekliyorum. Şimdi de içerisine beş su bardağı su ekliyorum. Tam tamına bir litreye tekabül ediyor bu. Başta şunu bir açalım, bir rahatlatalım. Şöyle bir gezintiye çıkaralım işkembeyi. İyice böyle bir kendine gelsin. Su da iyice çözülsün, açılsın. Tamamen açıldığını görebiliyorum. İyice rahatlattık. Şimdi ne yapacağız? Bir başta bunun kaynamasını bekliyoruz. Bu kaynayana kadar da ben yanındaki yancılarını hazırlamaya geçiyorum. Normalde ben işkembenin tarifini vermiştim. Hem de tüm püf noktalarını anlatmıştım. Bu benim için çok kolay bir yöntem olacak. Şöyle söyleyeyim, orada mekana da gitmiştim ve yanında böyle sirkeli sarımsaklı bir sos veriyorlar. Onu yapacağız bir. Böyle başta iki diş sarımsağımız var. Başta bunun bir aromasını patlatalım. Sarımsakların aromasını patlattık. Çok güzel oldular. Bunları tutuyorum, üzerinden geçiyorum. Böyle ipince bir hale gelsin. İyice böyle her tarafa yayılması gerekiyor çünkü karışımın içerisinde. Onun için ufak parçalara ayıracağız bunu. Evet, bunu istediğimiz ufaklığa getirdik. Tam bu şekilde olması gerekiyor. Üzerinden on beş yirmi kere geçtim ve şöyle artık ne yapıyorum? Bunu bir toparlıyorum. Böyle karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Elimde kaya tuzu var. Bir yemek kaşığı kadar alıyorum. Üzerine ekliyorum. Bir eziciyle bardak arkasıyla da yapabilirsiniz. Şöyle birbirine bir yedirin. Hem de bu sayede ne olacak? Sarımsakların aroması iyice çıkacak. Sarımsakları ne yapıyoruz burada? Biraz huzursuz ediyoruz. İyice ne yapacağız? Eziyoruz.
İç içe girmesini sağlıyoruz. İyice suyu da çıkacak, aroması da çıkacak. Dört dörtlük olacak yani. Evet, sarımsakla tuzu neredeyse püre haline getirdik. Şimdi artık ne yapıyoruz? Şöyle bir ziyan etmeyelim. Tabanını sıyırın. Şöyle vurdurun birkaç kere. Ve bunun üzerine bir çay bardağı sirke ekliyorum. İster üzüm sirkesi ekleyin, isterseniz elma sirkesi de ekleyebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra tekrardan ne yapalım? Şöyle bir yedirelim. Tuzu iyice erimiş olsun bu sayede. Bastıra bastıra ne yapıyorum? Üzerinden geçiyorum tekrardan. Yapmanız gereken işlem inanılmaz basit. Sadece böyle üzerine bastıra bastıra tuzun erimesine katkı sağlayın. Bir dakika boyunca uğraştım. İstediğim kıvama geldi. Sirkeli sarımsaklı sosumuz hazır. Bu var ya şifa. İlaç niyetine kullanabilirsiniz. Burada lezzet peşinde biri Fatih abinin kulağını çınlatalım. Bu tamam. Şimdi diğer yancılarını yapacağım. Bunu bir kenara alalım. E, turpu, yeşilliği, limonu hepsini bir doğrayalım. Başta turpla başlıyorum. Şöyle tutuyorum ve bunu küçük küçük doğruyorum. Şöyle üzerinden geçiyorum. Hangi incelikte istiyorsanız o şekilde doğrayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bu. Bu kadar yeterli. Bunu böyle bir toparlayalım. Bir tane şöyle tabağın içerisine aktarıyorum. Şöyle bir kenara alayım. Limonumuz var. Bunu da şöyle ne yapacağız? Dört parçaya bölelim. Bunları da tutuyorum. Ne yapıyorum? Bunun yanına ekliyorum. Yeşil biberiniz varsa onu da eklersiniz. Bunu bir kenara alayım. Şöyle soğanım var. Bunu da aynı şekilde dört parçaya böleceğim. Soğan olmazsa olmazlardan yani. İşkembe yapıyorsun. Soğan olmazsa olur mu? Kesinlikle olmaz ya. Şöyle bunu da ekleyelim. Şu tabağın güzelliği zaten güzel bir yemeğin habercisi değil mi? Bunu bir kenara alıyorum. Başka bir tabak alıyorum önüme. Turşulardan tutuyorum ve ne yapacağım? Yine aynı şekilde tabağın içerisine ekliyorum. Biraz zor çıkarıyorum. Elim sığmıyor içerisine. Şöyle tutuyorum. Hepsini çıkaracağım. Yani bir kısmını çıkarayım. Yiyebileceğim kadar aslında. Sofranın ortasına koyacağım kadar. Bu kadar yeterli bence. Hazır aldım. Bundan da ekleyelim şöyle. Şöyle kenara koyalım. Bunu görünce zaten insan iştahı açılıyor ya. Yanlış mıyım ya? Çok güzel. Biraz da şu tombişlerden ekleyelim kenara. Bu da hazır. Bunu da kenara alalım. Bir tane daha tabak çıkardım. Bir kısmını ne yapalım? Nane ekleyelim. Biraz da ne yapacağız? Maydanoz ekleyeceğiz. Burada da limonumuz bulunsun. Evet, bu tabağımız da hazır. Ben bunları hazırlarken işkembemiz de kaynadı. Şu üstündeki köpükleri ne yapacağım? Alacağım. Şöyle tutuyorum. Hepsini bir yere toparlıyorum ve parça parça alıp alıp kenara bırakıyorum. Evet, bunun köpüğünü aldık. Altını da kıstım arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine birkaç malzeme ekleyeceğiz. Şimdi onu yapmaya geçiyorum. İki diş sarımsak var. Bunları ezeceğiz. Şöyle ekledim. Bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve bunu iyice eziyorum arkadaşlar. Tuzu arttırabilirsiniz. Tuz tamamen size kalmış. Az ekleyin, çok ekleyin, hiç eklemeyin. Bu tamamen sizin keyfiniz ve bunu iyice eziyorum. Mama kıvamına getirin bunu. İyice kenarlarına da sürte sürte bunu resmen püre haline getirdim. Çok kısa bir süre içerisinde. Bu hazır. Bunu bir toparlayalım. Bunu şöyle bir toparlıyorum. Bir kaşığın içerisine alacağım. Şöyle toparladım. Ve karışımı çorbanın içerisine aktarıyorum. Bunu iyice karıştırıyorum. Sarımsakları ekleyip karıştırdıktan sonra dört dakika tutuyorum. dört dakika boyunca bunu bu şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Bu pişe dursun, biz de terbiyesini hazırlamaya geçiyoruz. Karıştırma kabının içerisine bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Ziyan etmeyelim, hepsini boca edelim. Bir tatlı kaşığı un ekliyorum. Bunun içerisine bir adet yumurta kırıyorum.
Homojen bir kıvama gelene kadar bunu karıştırmanız gerekecek. Tek parça haline gelsin. Daha sonra diğer işleme göstereceğim size. Evet, bu tek parça haline yani homojen bir kıvama geldi. Şimdi yapacağım işlemi gösteriyorum size. Bundan şöyle çok az alacağım suyundan, tabi sadece suyundan alın. Şöyle bir parça alıyorum. İyi ekleye karıştırıyorum. Bu sayede ne yapmış olacağız? Yumurtamızın kesilme ihtimalini en düşüğe getireceğiz. İyice karıştırdıktan sonra tekrardan aynı şekilde tutuyorum. Bir parça daha alıyorum. Ekleye ekleye bunu karıştırıyorum. Durmuyorum. Üçüncü kepçeyi aldım. Yine aynı şekilde ekledim ve karıştırdım. Böyle dört beş kere yapın. İşinizi garantiye alın. Yavaş yavaş ısısını arttırdık. Artık işimiz daha rahat. Sıkıntı olmaz şu saatten sonra artık. Şimdi ne yapacağız? Bunu rahatlıkla çorbanın içerisine aktarabiliriz. Karıştırın eklerken, yani işini yine garantiye al. Şöyle karıştıra karıştıra ekliyorum ama bir şey olmayacaktır şu saatten sonra. Kesilme olmayacaktır çünkü orada ne yaptık? İşimizi garantiye aldık. dört dakika boyunca kaynadı. Şimdi artık sunuma geçeceğim. Pişti yani. Her şeyi hazır. Dört dörtlük, çok güzel de koktu. Ve kaseye aktarıyorum arkadaşlar. Eski usul demir taslarda içmeye ben bayılıyorum. Onun için böyle bir kapta sunumunu yapacağım size. Tanesinden de boldan boldan ekleyeyim. Oo, mis gibi oldu. Tutuyorum, elimde sade yağ var. Tereyağı da ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz eriteceğim. Eridikten sonra yirmi saniye bekleteceğim. Üzerine toz biber ekleyip kaldıracağım. Evet, altını kapatıyorum. İsteğe bağlı bir parça toz biber ekliyorum şunun üzerine. Bu kadar yeterli. Çok da fazla değil. Aşıkları buluşturma anı. Olay işte budur. Sirkeli sosumu şöyle bir karıştırayım, tutuyorum. Ben iki adet ekleyeceğim. Yani iki parça. Şunun güzelliğine bakmanızı istiyorum ya. Mis gibi oldu. Dört dörtlük, çok güzel de koktu. Özellikle o tereyağını ekledikten sonra var ya, bomba bir dokunuş oldu bence. Şöyle bir parça da pidem var. Şu güzelliğe bakın ya. Dört dörtlük oldu. Her şeyi hazırladık. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutayım. Şöyle devam ediyorum. Hmm. Bir parça daha böyle limon sıkayım bunun içerisine. Nanem var. Nanemden alayım. Hepsinden alacağım ben. Çok seviyorum. En sevdiğim menü. Hepsi antibiyotik ya. Oo. Olmazsa olmazlardan. Hmm.
Fena bir öğün. Benim için çok keyifli bir yemek diyebilirim yani. Devam edelim. Hmm. Özellikle bu korona zamanında böyle bir menü yemek bence çok önemli. Burada faydalı olmayan hiçbir şey yok. Evet, şimdi gelelim buna kaç puan verdiğime. Pratiklik açısından on üzerinden neredeyse on verebilirim buna. dokuz veya on verebilirim, öyle söyleyeyim. Ama bu pratiklik anlamında söylüyorum. Gelelim lezzet olayına. Lezzet olarak bir tık altta kaldı. Yani normal evde yapılanın bir tık altında kaldı, öyle söyleyeyim. Lezzet olarak da on üzerinden altı verebilirim buna. Fiyatına gelelim. Fiyatı da bunun on buçuk T L. Toparlamak gerekiyorsa fiyat güzel, pratiklik on numara, lezzet kötü değil ama çok çok iyi değil. altı buçuktan yedi diyelim. Yani yediye hak ediyor diyebiliriz buna. Puanımı da verdim. Arkadaşlar ben yemeğe devam ediyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.